Evet değerli konuklar, kıymetli misafirler, il ve şu anda aramızda bulunan ilçe belediye başkanlarımız, Bolu Belediye'mizin ve İl Genel Meclisimizin kıymetli üyeleri, il ve ilçe parti başkanlarımız ve kıymetli muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'ın sunumuyla Değişim ve Gelişimin ilk 550 günü programına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, programımıza geçmeden önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve akabininde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum efendim. Evet değerli konuklar, kıymetli misafirler. Şunu da hemen atlamadan önemli söylemek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde aramızdan ayrılan Yeni Mahalle muhtarımız Sayın Lütfü Güneş Bey'i de rahmet ile anıyoruz. Allah mekanını cennet etsin diyelim.
Evet, yeni gelen misafirlerimiz de var. Bu arada ben şunu da söyleyeyim. Şu anda ekranı başında bizleri sosyal medya üzerinden canlı yayında takip eden değerli hemşerilerimize, vatandaşlarımıza da hoş geldiniz diyelim. Evet, değerli konuklar, kıymetli misafirler. Az önce de belirttiğim gibi değişim ve gelişimin Bolu'muzda nasıl gerçekleştiğini göreceğiniz bu programda Bolu'yu seviyorum diyerek yola çıkan, Bolu için gecesini gündüzüne katan, gençliğinin verdiği enerjiyle Bolu için çalışan Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan Beyefendi'yi alkışlarla kürsüye davet ediyorum efendim.
Ses var mı diyecektim, varmış. <coughs> Bir de su rica edebilir miyim? Evet, çok değerli il başkanlarımız, hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem İYİ Parti'mizin, çok değerli Kıbrıscık ve Mengen Belediye Başkanlarımız, saygıdeğer il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, birbirinden kıymetli muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Aslında ben bu <clears throat> bir anlamda hesap verme toplantısını binlerce Bolu'nun huzurunda yapmak isterdim. Ancak bu Covid sebebiyle maalesef çok sınırlı sayıda konuğumuzla birlikte bu toplantıyı gerçekleştirmek zorunda kaldık. Şu anda bu toplantı belediyemizin YouTube'undan, Twitter'ından ve Instagram'ından, Facebook'undan aynı zamanda canlı olarak yayınlanıyor. Birçok internet sitemizde, gazetelerimizin internet sitesi de bu toplantıyı canlı yayınlıyor. Umarım çok sayıda vatandaşımız izleme fırsatı bulur. <clears throat> Ben sunuma geçmeden önce kısa bir şeyler söylemek istiyorum, içimden geldiği gibi. Ben size Bolu'nun 20. belediye başkanı olarak sesleniyorum. Tarihimizi bilmek çok önemli. Evet, Bolu Belediyesi hep söylemiştik, Türkiye'nin eski belediyelerinden bir tanesi. Ama şimdiye kadar kimse Bolu Belediyesi'nin gerçekten ne zaman kurulduğunu araştırmamış. Aylarca süren bir araştırma yaptık. Bolu Belediyesi 5 Ekim 1877'de, yani Türkiye'nin en eski 16 belediyesinden biri olarak kurulmuş. 1867'de 6 belediye kurulmuş. 1877'de kurulan 10 tane belediyeden bir tanesi Bolu. Zaten 5 Ekim'de de Bülent Ecevit Barış Parkımızı ve bu salonumuzu açarken de belediyemizin aynı zamanda 143. kuruluş yıl dönümünü hep birlikte kutlamış olduk. Benden sonra gelecek belediye başkanı da Bolu'nun 21. belediye başkanı olacak.
Bugün sizleri <clears throat> sıkmadan mümkün olduğu kadar bu 550 günlük süreçle ilgili icraatlarımızı, yaptıklarımızı anlatmak istiyorum. Göreve başlarken ben bir iddia koydum diğer belediye başkanlarımızdan farklı olarak. Dedim ki Türkiye'de yemin ederek göreve başlayan ilk belediye başkanı olacağım dedim. Bazıları ciddiye almadı. Herhalde laf olsun diye söylüyor dedi. Ve ben Türk bayrağının üzerinde Kur'an-ı Kerim, elimi inandığım kitaba koyarak kimseyi ayırmadan, kimseyi kayırmadan, kimseye haksızlık yapmadan, tüy bitmemiş yetim hakkı yemeden, Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yoldan ayrılmadan bu görevi layıkıyla yapacağımı Allah'ım ve namusum üzerine söz veriyorum diyerek bu yola çıktım. Çok şükür ki bugüne kadar bu yeminimin gereğini ben yerine getirdiğimi düşünüyorum. Vicdanen çok rahatım. İddialı bir şekilde söylüyorum. Ben hiç partizanlık yapmadım. Hiç yapmadım. Odasında bağımsız belediye başkanlarını bir tarafa bırakıyorum. Odasında mensubu bulunduğu partinin tek bir amblemini dahi kullanmayan tek belediye başkanı belki de benim. Çünkü şunu biliyorum. Bolu Belediyesi bir kamu kuruluşu. Evet, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlığını yaptım. İl başkanlığını yaptım. Milletvekilliğini yaptım. O zaman aktif siyasetin içindeydim. Ama şu anda yönettiğim bir kamu kuruluşu. Bunun farkındayım. İçeriye giren, farklı düşüncede olan insanların benim Cumhuriyet Halk Partili kimliğimi görmesini istemedim. Kendi baskı altında hissetmesini istemedim. Bundan dolayı da böyle bir uygulama yaptık. Şu konuda yine iddialı olduğumu düşünüyorum. Herhalde sokakta bir Allah'ın kulu şu geçen 1,5 yılda işte ben AK Partiliyim, ben MHP'liyim, bundan dolayı belediyede olacak bir işim olmadı. Veya ben AK Partili bir müteahhidim, bundan dolayı projemi özellikle geciktiriyorlar, şu işime engel oluyorlar diyen bir Allah'ın kulu olduğuna ben inanmıyorum. Varsa da söyleyin. Bilmeden, istemeden böyle bir hata yaptıysak da bunları düzeltelim. İsraftan uzak duracağım, tasarruf edeceğim kelimelerini çok kullanmıştım. Her kuruşun hesabını Bolu halkına vereceğim demiştim. Bunu yapmaya gayret ediyorum. Bu sözümün israf ve tasarruf konusunun ne kadar önemli olduğunu ben bile itiraf edeyim, söylerken bu kadar önemli olacağını düşünmüyordum. Şimdi birazdan göreceğiniz rakamlar israf ve tasarruftan, israftan uzak durmamız ve tasarrufu sağlamamızın ne kadar önemli olduğunu gösterecek. Ama şuna emin olun, tüm vatandaşlarıma söylüyorum. Başınızı Hatta belediyeye bir kuruş kazandırabilmek için zaman zaman hiç görevim olmadığı halde müteahhitlerle birebir pazarlık yaptığım dönemler bile oldu. Yani hanım bilir, ben özel hayatta bonkör bir adam değilim. Hatta cimri bile derler bana. Ama belediyenin parasını kullanma konusunda çok daha hassasım ve çok daha cimriyim. Bunu bilmenizi istiyorum. Aday olurken bana sormuşlardı, biliyorsunuz ben 8 yıl alnım ak bir şekilde memleketime hizmet ettim milletvekili olarak. İşte bu adaylık teklifi geldiğinde bize milletvekilleri dedi ki, ya Tanju dedi, sana rahat mı battı? Bak yeni düzende ne kadar rahatız. Yükümüz hafifledi. Niye aday oluyorsun? Ben de gayri ihtiyar dedim ki çünkü Bolu'yu seviyorum dedim. Sonrasında bu benim sloganım haline de geldi seçimde. Şimdi yaptığım görevi o kadar heyecanla yapıyorum ki ve daha iyi anlıyorum ki ben Bolu'yu tahmin ettiğimden daha fazla seviyormuşum. Adeta bir anlamda ben Bolu'ya aşıkmışım. Bunu görüyorum ve bu şekilde çalışıyorum. Çoğu zaman gün ağarmadan evden çıkıyorum. Mesela dün sabah olduğu gibi. Yaz döneminde olduğu gibi. 7'de 7.30'da evden çıkıyorum. Gece geç saatlere kadar çalışıyorum. Sabah 9 olmadan önce hemen hemen bütün çalışma bölgelerini tek tek geziyorum. Oradaki işçileri, çalışanları motive etmeye çalışıyorum. İşlerin ilerleyişini her gün takip etmeye çalışıyorum. Mütevazi bir insan olduğumu düşünüyorum. Hani zaman zaman milletvekiliyken sorardım beni çok yakından tanıyan insanlara. 6 ayda bir falan arardım. Ya ben milletvekili oldum, işte huyumda suyumda değişiklik var mı? Hep milletvekili döneminde hayır cevabını aldım. Çünkü bu tür koltuklar farklı koltuklar. Yani insanın bir anda huyunu suyunu değiştirebilecek koltuklar. Hele belediye başkanlığı o anlamda daha da farklı. Bazıları size kral gibi hissettirmeye çalışıyor. O yüzden mütevaziliği korumak burada çok önemli. O 4 kişiye her 6 ayda bir sorardım. Geçen yine sordum aynı 4 kişiye. Üçü dedi ki bir değişiklik yok dedi. Bir tanesi hafif dedi havalara girmeye başladın, dikkat ettiği uyardı. Siz de bu konuda bende bir değişiklik görürseniz uyarmaktan çekinmeyin. Her konuda mütevazı olmaya çalışıyorum ama şu konuda mütevazı olmayacağım. Şu anda Türkiye'nin en çok çalışan belediye başkanı benim. Herkesle bu konuda iddialaşırım. Yani benim çalışan, 24 saatini bu şehir için yaşayan Başka bir belediye başkanı olduğuna inanmıyorum. Hangi partiden olursa olsun. Gece bile rüyamda sadece belediye ile ilgili konuları görüyorum. Başka bir konu görmüyorum. Yani ben bu şehre özetle 24 saat yaşıyorum. Bu konuda da yani sevgili eşimden de özür diliyorum. En büyük şeyi o yapıyor. Vallahi ben olsam beni boşardım şimdiye kadar. Ama Allah razı olsun, sabrediyor.